Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi alel islam. Elhamdülillahi alel iman. Elhamdülillahi alel ihsan. Elhamdülillahi ala tevfikir rahman. Allahümme lekel hamd. Ente rabbus semavati vel ard ve men fihinne ya zel celali vel ikram. Allahümme lekel hamd. Ente melikus semavati vel ard ve men fihinne ya zel celali vel ikram. Allahümme lekel hamd. Ente nurus semavati vel ard ve men fihinne ya zel celali vel ikram. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerimize olsun. Yüce Rabbimiz evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtulma günleri olan Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Oruçlarımızı makbul eylesin, kabul eylesin. Bizlere şu mübarek saatler hürmetine iyilikler, güzellikler, bolluk ve bereketlilik ihsan eylesin. Mevlamız hayatımızın sonuna kadar bizleri kendi rızasına uygun olarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ölmüşlerimize Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin. Hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Kahraman askerimizi, polisimizi her daim, her, de, her yerde mansur ve muzaffer eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin gençlik dönemindeki örnek yaşantısı hakkında olacaktır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz nasıl bir gençti? Malum haliniz biliyorsunuz, gençlik demek zenginlik demektir. Gençlik demek hazine demektir. Gençlik insan, insanın ömrünün en hareketli ve bereketli olduğu dönemdir gençlik.
Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, bizler yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, Kur'an-ı kitabımız, Kerim kitabımız, Peygamber Efendimiz'i en kuşatıcı bir şekilde tanımlayan şöyle bir şu ayeti kerimeyi ifade etmektedir. Enbiya suresi yüz yedinci mübarek ayeti kerimede Rabbimiz ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey peygamber, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Mealindeki mübarek ayet Peygamber Efendimiz'i en güzel, en kuşatıcı bir şekilde tanımlamıştır. Ve aynı zamanda Peygamber Efendimizin doğumu, Peygamber Efendimizin gençliği, Peygamber Efendimizin hayatı bizim için kıymetli kardeşlerim rahmet vesilesidir. Yine bununla beraber kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz için Kehf suresi mübarek yüz onuncu ayeti kerimede Rabbimiz Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye. De ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Ancak bana vahyolunmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz nasıl bir gençti? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlikle alakalı hayatını bizler mübarek hadis-i şeriflerden öğrenmekteyiz. Bakın, ilk vahiy Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a altı yüz on yılında Hira Nur mağarasında geldiği zaman Peygamber Efendimiz heyecanlandı, telaşlandı ve Hazreti Hatice annemizin yanına gitti. Bakın, bir eşi Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimiz'e nasıl destek oldu? Şöyle buyurdu Hazreti Hatice annemiz, durumu anlattı. Dedi ki Hazreti Hatice annemiz, vallahi ma yuhzikallahu ebeden. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, korkma, mahzun olma. Allah seni asla utandırmaz ve mahcup etmez. Çünkü sen dürüst bir insansın. Çünkü sen konuştuğun zaman doğru konuşursun. Çünkü sen emanete asla hiyanet etmezsin. Çünkü sen yakınlarınla ilgilenirsin. Çünkü sen akrabana bakarsın. Çünkü sen çaresizlerin, güçsüzlerin yükünü taşırsın, yardımcı olursun. Fakir, yoksul, darda kalmış, sahipsiz, garip insanlara yardım edersin. Misafiri ağırlarsın. Felakete uğrayanlara sen yardım edersin. Bakın kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha vahiy gelmeden, Peygamber Efendi, peygamber olmadan önceki ahlaki özelliklerini görmüş oluyoruz bu hadis-i şerifle. Ve bu hadis-i şerif bizlere ipuçları vermektedir Peygamber Efendimizin gençliğiyle alakalı.
Ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz ne güzel ahlaki değerlere, faziletlere sahip kıymetli kardeşlerim. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz de cahiliye dönemi olumsuz hasletleri hiçbirisi bulunmamaktadır. Ki cahiliye dönemi şiddet demektir. Cahiliye dönemi saldırganlık demektir. Cahiliye dönemi adaletsizlik demektir. Sevgisizlik demektir. Saygısızlık demektir. Cahiliye deme merhametsizlik demektir. Şefkatsizlik demektir. Kibir demektir. Zorbalık demektir. Güçlünün zayıfı ezmesi demektir. Akrabalık bağlarını gözetmemek demektir. Komşuya kötülük etmek demektir. Ve Peygamber Efendimizin gençliğine baktığımız zaman bunların hiçbirini görememekteyiz kıymetli kardeşler. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençken bir takım özellikleri vardı. Her insanda olduğu gibi bireysel özellikleri vardı. Peygamber Efendimiz doğru sözlü, güvenilir bir gençti. Peygamber Efendimiz kendi halkının arasında Muhammedül Emin, El Emin lakabıyla şöhret bulmuştu. Çünkü kişilere baktığımız zaman Peygamber Efendimiz'e eşyalarını emanet ediyorlardı. Peygamber Efendimiz kendi döneminde pek çok gencin müptela olduğu içki, kumar, zina gibi kötü alışkanlıklara asla bulaşmamıştır. Ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tarza sahip olan insanlarla arkadaşlık yapmamıştır. Hazreti Ebubekir Efendimizin hayatına baktığımız zaman o da hayatı boyunca asla içki içmemiştir. Rivayetlerde oku- okuyoruz kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz zekiydi, çalışkandı, sakindi, ölçülüydü, dengeli, dengeli tutuma sahipti. Sözü dinlenirdi. Peygamber Efendimiz gençken herkes tarafından sevilirdi. Doğruluğundan ve samimiyetinden şüphe edilmeyen bir karaktere sahipti bir gençti Peygamber Efendimiz. Yine Peygamber Efendimiz güçsüz kalan fakirlere, muhtaçlara, kimsesizleri kollardı. Asla yalan söylemezdi. Ailesiyle, akrabalarıyla ilgilenirdi. Peygamber Efendimiz misafiri aziz tutardı, onlarla ilgilenirdi. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz yemeye, içmeye, giyime, kuşama dikkat ederdi. Peygamber Efendimiz gençken edepli bir insandı. Konuşmalarında edep dışı, kaba, kırıcı, aşağılayıcı, küfürlü ifadeler yoktu. Ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz insani ilişkilerinde en güzel iletişim yöntemlerini kullanmıştır. Kıymetli kardeşlerim, aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baba tarafından yetim, belli bir yaştan sonra da anne tarafından öksüz kalmıştı.
Bakımını dedesi Abdülmuttalip üstlendiği zaman Abdülmuttalip belli bir yaşa geldikten sonra artık yaşı ilerlemiş, torununu birine emanet edeceği zaman iki oğlunu yanına çağırıyor. Tebbet suresinden bilirsiniz, Ebu Leheb Peygamber Efendimizin amcası. Fakat zengin. Ebu Talip de amcası fakat fakir. İkisi istiyor. Ebu Talib'e diyor ki kıymetli kardeşlerim, senin zenginin var fakat kalbinde şefkat ve merhamet yok. Ebu Talib'in imkanı yok fakat onda da şefkat ve merhamet var diye torununu Ebu Talib'e emanet ediyor kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz gençliğinde çok çalışmış, çobanlık yapmış. Yine Peygamber Efendimiz gençliğinde ticaretle uğraşmış. Tabi bu tarz bu çobanlık yapması, ticaretle uğraşması Peygamber Efendimiz'e güzel bir tür birçok fazilet, erdem kazandırmıştır. Peygamber Efendimiz gençken sorumluluk sahibiydi. Bir genç olarak toplumsal olaylara, olaylara karşı duyarlıydı Peygamber Efendimiz. Ve Peygamber Efendimiz Hilful Fudul Cemiyeti'ne, yani Faziletler Birliği Cemiyeti'ne üye olmuştu. Mazlum insanlara yardım etmişti bu şekilde. Ve Peygamber Efendimiz'i gördüğümüzde Kabe hakemliğinde bulunmuştu kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, sohbetimizi özetleyecek olursak dört maddede özetliyoruz sohbetimizi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gençliğinde, yani henüz peygamberlik vazifesi verilmeden önce şu özelliklere sahipti. Kendi toplumunda yaygın olan içki, kumar gibi zararlı alışkanlıklar, şiddet içeren, adaletten ve ahlaki değerlerden yoksun bir hayat tarzından uzak durmuştur Peygamber Efendimiz. İkincisi, Peygamber Efendimiz kendi toplumunda en belirgin vasıflardan olan putperestliği asla benimsememiştir. Üçüncüsü, Peygamber Efendimiz gençlik çağına adım atar atmaz sorumluluk almış, ailesinin geçimini üstlenmiş, ticaretle uğraşmış, çobanlık yapmış, vaktini sorumsuzca harcayan bir genç olmamıştır. Peygamber Efendimiz dördüncü madde olarak sorumluluk sahibi bir genç olarak sosyal hayatın içinde olmuş, toplumsal olaylara karşı her zaman duyarlı olmuştur kıymetli kardeşler. Son olarak Peygamber Efendimizin doğumu, Peygamber Efendimizin çocukluğu, Peygamber Efendimizin gençliği ve son peygamber olması Peygamber Efendimiz bizler için en güzel bir örnek olma vasıflarını taşımaktadır. Hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden zümre-i salihinden Rabbimiz bizleri eylesin. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmayı Yüce Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ithm vel ganimete min kulli bir vel fevze bil cenneh ve necate ala sırat ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke fi'lel hayrat ve terkel münkerat ve hubbel mesakin. Allahümme a'inna ala şükrik ve zikrik ve husni ibadetik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve Adem'e ve, İbr- ve Nuhin ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salavatullahi aleyhim ve selamuhu ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.